Aslanlar, vahşi doğanın kralları. Ama hiç onların dünyasında neler olup bittiğini merak ettiniz mi? Sizi bu görkemli hayvanların gizli yaşamına götüreceğim ve inanın bana, bu herhangi bir reality show'dan daha dramatik. Şimdi çoğu insan aslanların bütün gün avlandığını düşünür. Ama dürüst olmak gerekirse, onlar etraftaki en tembel büyük kedilerden bazıları. Bir aslan günde 20 saate kadar uyuyabilir. Aynen öyle. Kraliyet. Yaşamlarının çoğu Afrika güneşi altında kestirerek, patileri havada, tamamen rahatsız edilmemiş bir şekilde geçer. Ama uyandıklarında işler gerçekten ilginçleşir. Aslanlar, sürüler halinde yaşayan tek büyük kedilerdir. Bu, büyük, vahşi bir aile gibidir. Tamamen ekip çalışmasıyla dolu ama aynı zamanda dramayla da. Gösteriyi yöneten güçlü dişiler var, birlikte avlanıyorlar ve yavrulara bakıyorlar. Erkekler mi? Onlar sürüyü rakiplerden koruyorlar ve evet, o devasa yeleliyle göz korkutucu görünüyorlar. Avlanmaya gelince her şey stratejiyle ilgili. Dişi aslanlar birlikte çalışır, çimlerin arasında gizlice ilerler, sürpriz bir saldırı başlatmadan önce mümkün olduğunca yaklaşırlar. Bu en vahşi haliyle ekip çalışmasıdır. Ve bir av başarılı olduğunda sürü birlikte ziyafet çeker. Ama aslanlar için hayat her zaman kolay değildir. Her yerde tehditler var. Rakip sürülerden sert hava koşullarına ve hatta insanlara kadar. Yine de tüm bunlara rağmen bu büyük kediler vahşi doğanın tartışmasız kralları ve kraliçeleri olmaya devam ediyor. Öyleyse bir dahaki sefere bir aslan gördüğünüzde şunu unutmayın. O altın gözlerin arkasında koca bir gizli dünya var. Vahşi kalın.